Evet canlar, şimdi organik bileşikler yine TYT biyoloji konusu olarak organik bileşikler bölümüne geçiyorum. Şimdi organik bileşiklerin daha önce de söylediğimiz gibi karşılaştırmada bir önceki videoyu izleyenler de var, görmüşlerdir inorganikleri anlatırken. Yapılarında karbon ve hidrojen atomları beraber bulunur. Genelde istisnalar olabilir ama genelde canlı vücudunda sentezlenirler. Şimdi nelerdir organik bileşikler? 1. Karbonhidratlar. 2. Yağ. 3. Protein. 4. Vitamin. 5. Nükleik asitler. 6. ATP. 7. Enzim. 8. Hormonlar. Şimdi bunlardan ilk üçü için karbonhidratlar, yağlar ve proteinler için ne diyoruz? Bunlar genellikle enerji verirler, enerji vermek için kullanılırlar. Aynı zamanda yapı taşı da olurlar. Protein için bir şey, aynı zamanda protein enzimlerin yapısına, hormonlar yapısına katıldığı için düzenleyici özelliği de var. Vitaminler için ne diyoruz? Vitaminler enerji vermez. Ne işe yarar peki? Bunlar düzenleyicidir. Enzimlerin koenzim kısmına katıldığı için düzenleyici olarak görev yapıyorlar. Nükleik asit deyince ne aklınıza gelecek? DNA, RNA yani hücredeki yönetici moleküllerdir. ATP canlılarda kullanılan enerjinin kendisidir. Değil mi? Canlıdaki, hücredeki kullanılan enerjinin ismi ATP, adenozin trifosfat. Enzim biyokimyasal reaksiyonları düzenleyen protein yapıdaki özel moleküldür. Hormonlar da yine düzenleyicidir. Organların, hücrelerin çalışmasını, sistemlerin çalışmasını düzenleyici moleküllere de hormon diyoruz. Şimdi bu ilk üç besinin sıralamaları var. Bunlar çok çıkar karşınıza. Niye olarak çıkar? Mesela vücutta yapı taşı olma dereceleri mesela.
Yapı taşı olma derecelerinde çoktan aza doğru nasıl bir sıralama yapacağız? Vücudun en önemli yapı taşı proteindir. Sonra yağdır. Vücutta en az bulunan yapı taşı nedir? Karbonhidratlardır. Yapı taşının tam tersinde kullanım sırası vardır. Bunları ben peş peşe veriyorum onun için. Tam tersi olduğu için. Niye? Hatta burada kayıp şifresini de kullanabilirsiniz. Kullanınca kaybolduğu için bakın baş sessiz harflere dikkat edelim. Karbonhidrat, yağ, protein. İlk önce karbonhidrat kullanılır. Bakın sondan başa doğru oluyor bu sefer. Sonra yağlar tüketilir. En son proteinler tüketilir. Yani burada demek ki karbonhidrat gıdaları hiç almayacağız demeyeceğiz. Ekmeği hiç yemeyeceğiz demeyeceğiz ama zayıflamak istiyorsak öncelikle karbonhidratlı tükettiğimiz besinleri, değil mi? Hamur işini, şekerli gıdaları azaltacağız ki vücudumuzdaki göbek dediğimiz yağlara sıra gelsin, değil mi? Peki üçüncü sıralama nedir? Enerji verme dereceleri. 1 gram yağın vermiş olduğu enerji 9.5 kilokalorik enerji veriyor. Protein 4.6 gibi, karbonhidrat ise 4.3 gibi enerji veriyor. Yani yağ karbonhidrat proteinlerin iki katından fazla gibi vücutta ne yapıyor? Enerji veriyor. Şimdi geçiyorum bu genel girişten sonra karbonhidratlara. Karbonhidratları bu derste bitirip ara vermek istiyorum. Karbonhidratların yapılarında karbon, hidrojen, oksijen elementleri vardır. Burada dikkat edelim. İleride söyleyeceğiz onu. Kitinde azot var. İstisnadır o. Bir karbonhidrat çeşidi biliyorsun, polisakkaritlerden kitin. Yapılandaki şekere göre 3 çeşittirler bunlar. Monosakkaritler, yani tek şekerliler. Bunlar monomer, yani küçük molekül olduğu için bunlar sindirilmezler. Direkt hücre zarından geçebilirler. Kana karışabilirler. Peki nelerdir monosakkaritler? Bunların 3 karbonlu olanları da var. İleride işte solunum ve fotosenteze çıkabiliyor bunlar. İşte pürüvat 3 karbonlu bir ara bileşiktir. Fosfogliseraldehit, difosfogliserik asit, difosfogliseraldehit. Yani bunlar 3 karbonlu olan monosakkaritlerdir. Bunların 5 karbonlu olanları da var. 5 karbonlu olanlar daha çok duymuşsunuzdur. Riboz ve deoksiriboz şekeri.
Biliyorsunuz riboz şekeri RNA ve ATP'de bulunuyor. Deoksiriboz şekeri de DNA'da bulunuyor. Onun için DNA'nın uzun adı deoksiriboz. Nükleik asit. 6 karbonlu olan monosakkaritlere de glikozu, fruktozu ve galaktozu örnek veriyoruz. Glikoza üzüm şekeri diyoruz. Üçünün de formülü C6H12O6. Fruktoz meyve şekeri, galaktoz da süt şekeridir. Glikoz aynı zamanda kan şekeri de diyoruz, değil mi? Geçiyorum disakkaritlere. Disakkaritler iki şekerler demektir. İki monosakkaritin bir glikozit bağı ile birleşmesiyle oluşuyorlar. İle birleşmesi sonucu oluşurlar. Ve şuna da dikkat edenin, bağ sayısı, yani oluşan bağ sayısı eşittir açığa çıkan su sayısı. Çıkan su sayısı. Dolayısıyla bu her şeyde geçerli. Çünkü bağın kurulduğu yerden su açığa çıkıyor. Dolayısıyla bir glikozit bağı ve bir molekül su çıkması sonucu disakkaritler meydana geliyor. Disakkaritlerde masal şifremiz var. Nedir masal şifresinde? Maltoz var, sükroz var ve laktoz var. Buradaki maltoz arpa şekeri, sükroz çay şekeri, laktoz ise süt şekeri. Bunlardan ilk ikisi bitkisel kaynaklı besin, laktoz ise hayvansal kaynaklı besindir. Şimdi maltozun yapısında iki glikoz vardır. Sükroz nasıl oluşuyor? Glikozla fruktoz birleştiği zaman sükroz artı su meydana geliyor. Glikozla galaktoz, zaten bak galaktoz, dikkat edin, galaktoz. Yani demek ki laktozun yapısında galaktoz var. Bunu da buradan öğrenmiş olabilirsiniz. Peki disakkaritler sindirilmek zorunda mı? Sindirilir. Çünkü hücre zarından geçemezler. Yani bunların da yapısı nedir? Polimer, yani zardan geçemeyecek büyük moleküllerdir. Geçiyorum neye? Üçüncüsü karbonhidratların polisakkaritlere.
Poli çok demek. Nasıl oluşuyor polisakkaritler? Bunlar da polimer. Büyük molekül. Onun için büyük molekül olduklarından, polimer yapılı olduklarından sindirilmek zorundadır. Sindirilmeden hücre zarından geçemezler. En sayıda glikoz. Bakın glikoz her yerde karşımıza çıkıyor. En sayıda glikoz N-1 tane glikozit bağı ile birleşiyor. N-1 molekül su çıkar ve polisakkaritler oluşur. Ben polisakkaritler içinde bir şifre buldum. Masal şifresi gibi. NSGK şifresi aklıma Nesquik getirdi bu süte konulan Nesquik. Tamam mı? N harfi nişasta, S harfi selüloz, G harfi glikojen, K harfi kitin. Bunlardan nişastayla selüloz bitkisel besin, glikojenle kitin ise hayvansaldır. Bir de şeyi de yazalım. Şu nişastayla glikojen depo maddesidir. Selülozla kitin de yapı maddesidir. Yapı taşı olarak kullanılıyor. Nişasta biliyorsunuz kloroplast ve lokoplast dediğimiz bitkilerdeki organellerde sentezlenip depolanır. Selüloz bitkilerin hücre çeperinde bulunan yapı maddesidir. Glikojen insan ve hayvanların kas ve karaciğerinde ama sadece insan ve hayvanlara ait bir depo maddesi değil, bakteri, mantar ve arkelerde depo maddesidir. Kitin ise eklem bacaklıların dış iskeletinde, yani kabukta bulunuyor. Ayrıca mantarların Çeperleri kitin yapıdadır. Ve daha önce de söylemiştik biliyorsunuz. Azot içeriyor. Evet, azot içerir. Kim? Kitin azot içerir. Ona da dikkatli olalım. Böylelikle karbonhidratları bitirmiş olduk. Bir dahaki videomuzda inşallah yağlar ve proteinlerden devam edeceğiz. Tekrar söylüyoruz, her zaman söylüyoruz. Yani başka bir şey olsa beğenen abone sayısı çok fazla olur, değil mi? Yani böyle eğlence şeyi, yemek şeyi bakıyorsun, bir sürü abonesi var ama bizim ders şeylerimiz, yani yılların emek verdiği ders notlarımızın anlattığımız bu videolarda yine 1000 sayıyı bulamadık maalesef. Hayırlısı olsun. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve tavsiye etmenizi de istiyoruz. Allah razı olsun. İyi akşamlar.